Merhaba arkadaşlar, yeniden Burç Danışmanlığı'na hoş geldiniz. Bugünkü kolektifimiz bu sefer aklınızdaki kişinin güncel durumları nelerdir ona bakacağız. Biliyorsunuz ki dün size niyet bir fincan kapama yapmıştık. Bugün aklınızdaki kişiye niyet bir kapama yaptık. Evet, kolektif bir bakımdır. Lütfen üzerimize uyduğu şekilde alalım. Uymayanları sevgiyle evrene gönderebiliriz. Evet, aklınızdaki kişinin yakın zamanda, evet, aklınızdaki kişinin çok büyük bir yük altında kaldığını söyleyebilirim arkadaşlar. Adeta artık bu yükün üzeri, yükten sebep inanılmaz dizleri, beli bükülmüş ama bir yükten, bir yük değil arkadaşlar bu. 1, 2, 3, hani sanki böyle atıyorum anası dıdısı, ailesi, çoluğu, çocuğu, çevresi, her şey böyle o kadar çok üstüne binmiş ki artık böyle iki büklüm olma kıvamına net gelmiş. Bakar mısınız şuradaki bakışa bakın yani ya ne kadar net çıkıyor, surata bakın. Kafası, beyni, burası bir uzaylıya dönüşmüş, anlatabiliyor muyum? Hani gözleri artık yerinden pörtlemiş yani adeta. Beyni uzaylı kafası gibi böyle bak, bir sürü düşünceler var. Neyi nereye koyacağını, bu yüklerden nasıl kurtulacağını, aydınlığa nasıl çıkacağını, onu nasıl yapacağını, bunu nasıl yapacağını. Hani böyle artık zaten perperişanmış, şimdi daha da perişan olmuş. Gerçekten bildiğin uzaylıya dönmüş yani. Burada da fare maalesef fakirliği temsil eder. Gitgide ekonomik olarak da dibe çöktüğünü de söyleyebilirim. Sanki böyle hani aydınlığa, ferah, servete koşacağım derken sanki aksine geriye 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 düşüş yaşamış. Bakın oldukça ne kadar karışık iş dünyası. Bu kişinin iş dünyası, aklı, fikri, beyni inanılmaz karışık arkadaşlar. Hani buna zaman ayırmak ne kadar doğru bilmiyorum ama hiçbir şekilde bakar mısınız? Girdiği ortamlara bakın. Hep bir kalabalık, kalabalık, kalabalık içerisinde ve bu kalabalık da böyle hani çok çirkin bir ortam. Anlatabiliyor muyum? Aslında kendisi de bakın bu kalabalığa giriyor ama girmeden önce şuradan öyle bir bakış atıyor ki ya benim bu ortamda ne işim var? Halbuki hak ettiği hayatı yaşıyor. O ortamdan daha yüksek kaliteli bir ortama giremezsin zaten. Senin işin bu. Herkes ederi kadar. Aslında baktığınız zaman gerçekten de burada aldığım enerji onun ederi bu kadar. Yani ne bekliyor ki, kendinden ne bekliyor? Tabii ki bu çirkin ortamda takılacak.
Ama yani bu ortamda, bu ortama giriyor, bu ortamlardan hiçbir şekilde çıkmıyor, geri de kalmıyor. Midesi bulana bulana bu ortamlarda takılıyor. Ama burada da tekrar sizinle karşılıklı gelip tekrar güzel ortama adım atmayı planladığını söyleyebilirim ama ona göre güzel. Bakın siz burada artık uzaktan bakıyorsunuz. Ona göre güzelken sizin için bataklık. Hani burada onun için söyledim ya, herkes ederi kadar. Artık siz de onun bu dünyasına girip onun bu çirkin, düşük, ucuz hayatını kesinlikle yaşamaya niyetiniz yok. Evet, aslında geçmişte yapmışsınız. Adımınızı atmışsınız. Artık net görmüşsünüz. Hani kendi kendinize o dünyadayken bile sorgulamışsınız sürekli. Benim bu dünyada ne işim var? Hani aslında siz orayı hak etmediğinizi biliyorsunuz ama sanki böyle ayaklarınıza sizin de bir şeyler bağlanmış. Bakın buradaki bayandan bahsediyorum. Yani figürün bayan olduğuna bakmayın. Kişiden bahsediyorum. Sonuçta kolektif bakım. Öyle bir zamanda adım atmışsınız ki sanki böyle çok artık çaresiz, bıkmış, tükenmiş. Hani zaten sizin düştüğünüz noktada, yani nasıl söyleyeyim bu kısmı? Zaten bu kişi düşen kişilerin hayatından faydalanıyor. Anlatabiliyor muyum? Eğer siz o sıkıntılara düşmeseydiniz zaten bu dünyaya adım atmayacaktınız. Hani bir nevi denize düşen yılana sarılmış edası. Devam edelim. Bakın siz o dünyadan çekilmişsiniz. Bir şekilde bakın burada kendi dünyanızdasınız. Gerçekten de arkanız aydınlık. Ha, sıkıntı, ben size demiyorum ki sizin dünya toz pembe 10 numara 5 yıldız demiyorum. Ama bu dünyadan daha güzel olduğunu, daha temiz ortam, daha elit ortam olduğunu biliyorsunuz. Aynı zamanda bu kişinin bir arabayla ilgili de sıkıntısı var. Arabası bile kapkara olmuş. Yani bir araçla ilgili bir yolculuk olabilir ya da aracıyla ilgili olabilir. Bunu siz bileceksiniz. Bununla ilgili bir yolculukla ilgili inanılmaz bir sıkıntı yapıyor. Arabayla ilgili bir sorun, sıkıntı var. Dışarıda bakar mısınız? Çevresinde hep şeytani insanlar, yılan kafaları, yılan gibi insanlar. İçi dışı ruhu kapkara olmuş, ne aura kalmış, ne enerji kalmış, simsiyah. Hani ahı gitmiş, vahı kalmış insanlarla birlikte aynı ortamda hep şeytani. Hani neresinden bakarsan bakayım, karman çorban karışık, Ne yediği belirsiz. Belirsiz. <laughs> Ay arkadaşlar daha çok erken bu arada. Bak görüyorsunuz mu? Kendisi aslında iç dünyasında şurada küçücük. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Dört duvar arasına hapsolmuş. Bütün etrafında sıkıntılar sarmış. Aşağıda tükürse, yukarıda tükürse hiçbir şekilde bu karanlık dünyadan çıkma şansı yok. Kendi kendine çıkış arıyor ama bu onun için mümkün değildir. Çünkü maalesef bataklıkta ömrü böcek gibi yani böcekleri arasında tükendiği için yani. Belki de siz diyorsunuz kusura bakmasın ben o cehenneme, o zindana asla adım atmam. Ve atmayacaksınız da. Ve o zaten böyle bakın görüyor musun? Şuradan itibaren çeksem şu şekilde. Siz çıkan figürü siz de göreceksiniz. Anlatabiliyor muyum? Nasıl bak bildiğin mezara gömülmüş. Hani yaşarken ölmüş. Bütün sıkıntıları burada bak şimdi. Bakın. Şuradan bakışına bakın. Kendi dünyasında gelecek olarak söylüyorum. Geleceği zaten kapanmış. Üstü örtülmüş. Bildim böyle yani bu kişi ya mefta olacak. Ölecek gidecek acıdan, üzüntü. Harbiden kanser olup gidecek. Ya da gerçekten geleceği deli gibi kapalı. Burada kendisi sıkıntıda, gömülmüş, bitmiş hayata hala da şeytanlık peşinde şu alanda. Hala da sizin haneye doğru yüzünü dönmüş. Hala da ben burayı bu tarafa nasıl alırım diye. Bakın şeytanlık peşinde. Ya bak batmışsın batmışsın. Çirkin dünyanın içinde ölüp geberip gidiyorsun geri zekalı. Hala da burayı nasıl çekerim? Burayı da nasıl bataklığa çekerim? Ya arkadaşlar bu kişi batıyor. Battıkça da giderken kaç kişiyi götürürüm? Onu da götüreyim, bunu da götüreyim, şunu da. Ben batıyorsam herkes batsın. Nasıl bir zihniyeti var ya? Bakar mısınız ya? Bakar mısınız? Sadece kendisi yükselmek istiyor. Sadece kendisi zirvelere çıkmak istiyor. Onun dışındaki herkes çamura bassın. Şuraya bak nasıl düşmanca. Bak düşman. Ya ben ömrümde bu kadar çirkin zihniyette bir insan görmedim ya. Umarım sen buraya gömülürsün de senin gibi kötülerden kurtulur dünya yani. Hiç acımam. Bu tiplerin ister, bakın bu tipler ister 19 yaşında olsun, ister 60 yaşında olsun. Hiç benim için fark etmiyor. Bu tipteki, bu zihniyetteki insanların tek saatte göçsün gitsin de birçok insanın canı yanmasın artık yani. Ay kendisi batık, bitik, kaç insanı bitiririm? Ya şu düşünceleri bir görseniz, bakar mısınız zihni bu ya. Zihni, bak zihnine bak ya. Burada bunu düşünüyor, burada bunu. Yani gerçekten bakın 40 tilki beyninde dönüyor. Hiçbirinin kuyruğunu birbirine değdirmiyor. Hayır bir de böylelerinde dahice zeka oluyor ya. Aklım almıyor.
Daha doğrusu daha iyice zeka yok da işte çevresindeki insanlar onu daha iyice zeka görüyor. Vallahi burada da X'i var. Kendisi sizin dünyanıza var olacağım derken tamamen yok olup gidiyor. İstediğini istediği şekilde düşün. Görüyor musunuz? Bakın bak. Şurayı da göstereceğim ve fincanı sonlandıracağım. Bulunduğu durum aynen böyle. Baktığınız zaman şöyle bir bakım yapacağınız zaman baktığınız zaman resimsel ne görüyorsanız, gözünüzle ne görüyorsanız gördüğünüz zaman, atıyorum bir yılan gördüğünüz zaman ne yapıyorsunuz? Gerçek hayatta bahçede ağzınız çıktığı kadar atıyorum bağırıyorsunuz, kaçıyorsunuz. Çok korkuyorsunuz. Fincanda da gördüğünüz zaman çimlerde gezinen yılanlara dikkat etmeniz lazım. Bunun bir tehlike olduğunu ve size endişeye, korkuya saracağını. Burada da aynen figür bu. O kişiyi dört duvar arasında görseniz şu şekilde ne dersiniz? İki büklüm gözünüzle görseniz, ay yazık zavallı dersiniz. Anlatabiliyor muyum? Acırsınız durumuna. Bütün her yeri simsiyah böyle bir ortamda görseniz. Aynen bakın burada bu şekilde. Aynen şu an dünyası aynen bu. Bundan farkı yok. Batmış da batmış, bitmiş de bitmiş. O yüzden acaba ne yapıyor, ne ediyor? Günlük güneşlik sosyal medyada onu paylaşır, bunu paylaşır. Bunlar hava civa, hepsi hikaye. Yok burada tatildeyim, yok şurada tatildeyim, yok yeni bebeğim, yok yeni arabam, yok yeni evim, hırttı. Ya bunların hepsi hikaye. Hepsi hikaye. Gider atıyorum bir tane arkadaşının arabası vardır ya da atıyorum kafede birisi gelmiştir çok lüks. Abi arabanın yanında bir foto çekebilir miyim? Der çeker atar. Her şey hikaye, hava, civa bilmem ne. İş dünyasına aynen dört duvar arasına hapsolmuş. Boğuluyor, boğuluyor, geberiyor. Kıvrım kıvrım bu şekilde kıvranıyor bakın. Bildiğin sanki böyle şey gibi. Yani belden aşağısı yok zaten. Belden aşağısı yok böyle. Yapışmış kalmış kendi çirkin dünyasında. Bu çirkin dünyada habire bir aydınlık, bir temizlik, bir ferahlık, bir güzellik arıyor. Şurada da gördüğünüz gibi. Şuradan bahsediyorum. Görüyor musun? Böyle masum, temiz aşkını arıyor. Bu siz de olabilirsiniz. Zaten bu çirkin dünyada araması mümkün değil. Aramıyor. Bu öyle bir gömülmüş ki gömüldükten sonra sizinle yaşadığı o saf temiz duyguları deli gibi özler hale gelmiş. Bu kadar batağın içerisinde, ay, ellerimde kahve olmuş anasını satayım. Bu kadar batağın içerisinde tekrar temiz aşkıma nasıl kavuşurum düşüncelerinde. Kavuşabilir mi? Kavuşamaz. Bakın ancak o zaman selamete erecek. Artık kaybetmiş, hatalar yapmış, sizi kendi elleriyle gömmüş. Anlatabiliyor muyum? Burası mezar işte. Ah. Başka da hiçbir şey söyleyemem.
Oradan da baksam buradan da şeytan. Bakın gördünüz mü? Bakın iki şekil yaptım. İki şekilde bile dört tarafı nasıl kapandı. Nasıl zavallı durumda. Peki. Hayrınız olsun arkadaşlar.